Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strongest Battlegrounds'ta random skill'lerle versus atacağım. Yanımda e, Gencay var.
Teşekkür ederim.
Hadi başlayalım.
Saniyesinde bunu atsan çok belliydi. O yüzden ye bunu.
Kendi atayım. <laughs> Aa!
Ah.
Ya Allah, sen kaçarsın da ondan. <laughs>
<laughs> Esin.
Bir daha basacağım. Ölmen lazım senin ya. Oha!
Ucu öldüm bu ara.
Bir daha bir daha atacağım. Bana ne? Ben inanmıyorum.
<laughs> Ya tam düz tahmin etme.
Ha, ölmüş oğlum.
Yok, yaşıyorum hala. Aa.
Ben yanlış skill'i bastım ben. üç dört bassam her şey düzelecekti. Tutturamadım.
Wow. Seni şamarlayarak döveceğim, gel buraya.
Ya.
<laughs>
Ya ama normalde uzaklaştırması gerekmiyor mu? Ee.
Yo, gerektirmiyormuş. Yani uzak uzakta olduğum için.
Hay ben böyle işte. <gasps> Meteor atmış.
Bekle ben, <laughs> bekle ben buna Atomic Samurai'nin şeyi sanıyordum, özelliği sanıyordum. Cosmic Strike.
İyi ki sanmışsın. iki saat basmadın. Öldüm.
Oy.
Death Counter gelirse alırım seni.
Görüyor musun? Yo, alamaz. Alabilirsin ama neyse.
Bu, oğlum bu ne?
Ne geldi?
Bana yine bu geldi.
Ya şansını.
Lan. Heh. O falan ne geldi bak.
Ucu ucuna.
Yeter yeter. Ha.
Kara bak ya, adam kop. Ya.
Hayır. Öldün. Ee,
Ya sana çıkan özelliğe bak ya.
bir bir. Oğlum bir dur yerinde lan. Aha tutmuştu. Şimdi ya, yakala bakayım. Şunu da yakala.
Arkadan gelen sesler için özür dilerim, bir saniye hemen bir şey yapayım.
Bir şey olmaz.
O gelmiyor değil mi sesler?
Ne?
Şu anda arkadaki melodika sesleri gelmiyor değil mi?
Geliyor da bir şey olmaz. Aa!
Yanımda yapma. Bana bir tane özellik geldi de onu kullanmak yasak.
Ne? Go Gojo Gojo değil mi?
Göstermemi istiyorum. Evet, şu çıktı zaten.
Onu yapma. <laughs> Bir dakika, bende şu var. Yokmuş.
Ölme sesi biraz toksik ama değil mi?
Oh. <gasps> Haha doşladım. Şu tekme bana çok sürekli geliyor. Eh eh eh. Aha.
Ya hayır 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 ya. Ee.
Ya kaçma işte, ne güzel atomic slash yapacak. Ölmem.
Oy.
Ona ölmem bu arada. Bu neydi lan? Ha dur gel buraya.
Ama bunu ölürsün. Ya.
Yanlış bastım. Ha ölmedim. Bir daha bassan yiyorsa. Aa ölmedim. Aa ölmedim. Öldüm. Oha oğlum, nasıl bir hitbox öyle?
Yemişsin kardeşim oyun yedi.
Bana da bunu attı. <laughs> Böyle yürüyecek.
Kırmızı ve mavi top görürsen her, ne yapacağını çok iyi biliyorsun. Ya hayır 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 hayır. Ay yedim şu anda.
Bir yene kadar basacak. <laughs>
Ay yedim. Mutlu oldun mu?
Evet, çok mutluyum şu an.
Ben kaçıyorum. Ben küstüm sana.
Küsme gel buraya. Ya.
Gel. <laughs> Ben yine küstüm. Hadi görüşürüz.
Görüşmeyiz. Hadi gel buraya.
Hayır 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 hayır. Bye.
Y üç iki.
Bakalım. Dur, Crash Ball tahmin ettim mi? Evet.
Ama Crush Pull yasak olsun. Ben de Crush Pull gelmiyor. <laughs> O ya zıpla atıyor bak buraya.
I have you.
O bu çok güçlü ya.
Bir de combo yapıyor mu üstüne? Ay.
Çok yedin hasar. Hasar çok yedin.
Yok dibine. A,
Aa! Yanlış skillmiş. Aa! <laughs>
a. Ya hayır, son derece sadece kılıçla mı vuruyor cidden?
Ya bir skill basayım dur.
<laughs>
Var ya, Allah korudu seni.
Allah'ın kuluyum işte.
<laughs> Yeter yeter.
Ne oluyor lan? Ha? Aa, skill'ler kötüydü zaten. dört iki. dört iki.
Kaç? Birkaç.
Aa, ne skill'ler attı bana. Gel bakalım. Onu nasıl yemedim o?
Aa! Beş. Ya hayır. Dur lan, ben bununla çok iyi combo yaparım bu arada bu normal özelliklerle.
Ben de yaparım. <laughs>
Ya
Bu bir de şuydu. Tamam, çok güzel.
çok teşekkür ederim.
Oo!
Çok teşekkür ederim.
O ne?
Çok teşekkür.
Abi o, abi o ne? Başka ne var?
Aa.
Kovbal atmış bir de ya.
Aa. Aa. E, bak yerim şu anda.
Bunu yersin misin? Onu da yemedi. Ye bir tane lütfen.
Aa.
Bir skill ye. Oğlum içinden geçti. Ben olsam üç basardım. <gasps>
<laughs>
Tekme attı, öldüm ya. Tekrardan başlıyor sıfır sıfır. Yine beşte biter.
Ben de o zaman özellikleri diyor.
Bu ne oğlum ya? Skill'lere bak.
Ne geldi ki? Bir şey söyleyeyim, ben de beş katı daha çok çöpleri var. Değil, çöp değilmiş.
Bu, bu, bu çöp mü mesela?
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum ki. Ben İngilizce kullanıyorum.
Bu çöp mü mesela?
Ben İngilizce kullanıyorum.
Ben de İngiliz, bende de İngilizce.
Flame Cannon ne lan?
Ben de Oğlum ben de İngilizce oynuyorum.
Allah Allah. Home run var. Home run. Hayır.
<laughs>
<laughs> Ama yapmak istediğimi anlamışsındır.
Daha daha ölmem bence. Çünkü bak benim skill'lerim var.
Oo. Home run.
<laughs> Abi çocuk Allah. Ne oluyor oğlum?
Her türlü ölüyor ki. Ben arkamı dönüyorum. Kurtaracak mı beni?
bir sıfır.
Çok iyi.
Bir daha. Bir de bunu attı. Yok ben reset çekerim abi. Attığı skill'lere bak. Bir tane ulti skill'i yok.
Deep Blow.
E yine kötü attı.
Ama el...
Lan çok kötü attı. Baksana adam. Oğlum şu an muydu lan? Bak böyle attı.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç öyle. Hoppa. O ne lan? Ha, Gojo almış.
Dım dım dım. Ya çıkana bak.
Gojo ne alaka gerçekten, ben Gojo dedim Garo'ya. Hoppa.
Dostum bunu sen istedin, ben değil.
Ne atacaksın? Tatsumaki mi?
Çok güzel bir...
Hayır. E, Gojo gelirse kullanma.
E ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Ama ben de seni kovalarım. Biraz bir spam atayım.
Eh, aferin. Ben ağaçtayım.
<laughs> Ağacı yok et.
Hayda.
Azıcık kırarım o belini.
Ben nerede?
Kırarım ayağına. Allah.
Yok.
Yedim yanlışlıkla onu. Çok kötü oldu.
Ya. Speed Blitz çıkarsa var ya.
O- ona da dead counter basarım.
E, sayılmıyor ki o. O, o yemiyor.
Dur görme de bir şey deneyeceğim. Neredesin sen? Ha dur. Ha, sen bunu her türlü görürsün, gel buraya. Ne deneyeceğim?
Ya evrenin en kötü özelliklerine sahibim.
iki bir değil mi?
Gel buraya.
Oh!
<laughs> Aha.
O- olmaz işte.
Da. Da.
Abi Dead Counter da yemiyor.
Hayır, neden orada değil counter basmadığını sandım. Kesecektim seni ya.
Benim elimde niye Genos'un şeyi var? Elim yanıyor. <gasps> Kaç. Gel gel. Gel lan buraya.
Sen de var, bende de var.
Ya hayır ya. Seni şaşırmadan o kadar şaşırmamalıyım.
Fırlayalım mı?
Ne?
Sıfırlayalım.
Neyi?
Sıfır sıfır başlayacak işte.
O-
Punch atıyor ya.
Sen bunu yer misin?
Ben de ben de bir şey daha var da.
Bence yersin.
Ya sadece üstüne doğru yürüyeceğim evlat.
O ne? Sen niye skill yemiyorsun?
Şu Gojo'nun iki tane özelliği çıktı da.
Hadi reset çek. Ben sana vuramazsam.
Kullanmayacağım zaten. <laughs> Bana erken erişim özelliği çıktı.
Oo! Sen bunu yemezsin ki. Sen bunu Dead Counter'la dodge'layamazsın.
Allah hayır.
İki kere basın. Ha. Hoppa. üç üç dört üç. O çıkmasın işte sana. Sana da çıkmış.
A a a. İyi yok.
Ondan kaçamazsın ne bileyim yani. Nasıl kaçamadın oğlum, arkama geçsin. Öleceksin.
Tek atıyor. Yakından atar.
Ee... Hay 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 hay.
Evet evet evet, evet gel lan. Onu yemezsen bunu yersin.
Onu yerse. Aa, skill batamıyorum. <laughs>
İşime geldi ki.
<laughs>
Ya hayır ya.
Lan çok...
Hasar yemiyorum ki.
Nasıl?
Ee, beyzbol sopa yok. Kılıçla mı öldürüyor?
Ba al.
Baksana böyle oluyor.
O yoksa bu. <laughs> Ya. Bu.
Dın dı.
Ne yaptın lan?
<laughs>
Yine hasar yemedin sen.
Evet. Bana sürekli onlar çıkıyor da.
Hay ben böyle iş. Bir dakika, biri Discord'dan spam atıyor. Kaç.
Hayır.
Ya nasıl uzaklaştırmadı ya? Ya.
Baba.
Hayır.
<laughs>
E, üç üç galiba. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer video sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne yapıyorsun lan? O ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Aa!